Bugün yine gayrete geldim. Evet, kepekli un bu. Değirmen unu. Ekmeği daha yumuşacık oluyor, böyle kek gibi. Lastik gibi olmuyor. Diğer unlar lastik gibi oluyor. Peynir yapmıştım. Bakın peynirin suyu. Onunla yoğuracağım. 3 gün önce de biraz su, biraz un. Başka bir şey yok. Koydum. Arada bir karıştırdım. Böyle cıvıkça. Koyu yapmanıza gerek yok. Bu da ekşi maya dediğimiz, yani doğal maya dediğimiz bu işte. Zor bir şey yok. Unla suyu karıştırıp bir köşede bekletin. Yazın 3 günde ekşir. Kışın belki 4-5 günü bulabilir. Ben önceki hamurdan böyle bir topak ayırıp buzdolabına koysaydım o bana maya olurdu. Onu biraz sıvılaştırıp katardım. Ama ayırmamıştım. Şimdi hazır zaten. Akşamdan tuz da attım. Önceden tuz atmamıştım. Tuzu burada eridi. Kaya tuzu. Şimdi yoğuracağım. Ay bir yandan da yayık makinesi çalışıyor. Ayran bir yana, tereyağı bir yana ayrılacak. Bugün çok gayretliyim, çok. İşte yayık makinesi de burada çalışıyor. Biraz uzağa koyuyorum. Sürekli kulağımın dibinde ses olmasın diye. En az bir saat çalışacak. Evet, bir saati geçti. Arada bir baktım tabii. Şöyle buzlu sular koydum. Bakın yüzüne birikmiş. Şöyle kegile bir bakayım. İşte böyle. Bunları alıp süzekten süzeceğim şimdi.
Evet, buzlu sularla iyice yıkadım. Suyu dupduru oldu. Artık ayran çıkmıyor içerisinden. Kepekte aşırıya kaçmışım. Hamur açılmadan yırtılıyor. O nedenle azıcık açıyorum. Çok az böyle elimle düzeltiyorum. Tekrar tavada yasıltıyorum. Su parçalanıyor, tavaya yetişmiyor. Unun kepeği fazla olunca birbirini tutmuyor tabii ki. Ahududu zamanı. Böyle Temmuz'un ortasında ekmek pişirmek de fırıncıları daha iyi anlıyorum şimdi. Ama böyle kek gibi oluyor, yumuşacık. Yumuşacık derken böyle kıyır kıyır diyorlar, kevsek diyorlar, işte öyle oluyor. Kevsek daha güzel. Evet, unutulan sözcüklerden biri. Bizim ekmek kevsek olur. Hamur birkaç saatte dinlendi. Yoğuran yoruluyor, hamur yorulmuş gibi hamur dinleniyor. İyi, dinlensin. Ne kadar meraklı, ne kadar hevesliymişim ben böyle köy işlerine. Durdum durdum, dünyanın sonunda gayrete geçtim. Yok peynir yapıyorum, çökelek yapıyorum. Yoğurt mayalıyorum. Yayık yayıp tereyağı elde ediyorum. Ekşili ekmek yapıyorum. İşte hepsi bu kadar. Pekmez de yapmak isterdim ama bahçede minicik bir fidan var, daha dut mut yok ki. Neyle yapayım ben? 9 Temmuz 2024. Yine Temmuz yağmuru. Aşırı sıcaktan sonra bir yağmur bastırdı. Çok iyi oldu ama kayısı üreticileri perişandır şimdi. Hep onlar geliyor aklıma. Kayısı sergenlerinin yağmurda olmaması gerekiyor.
İşte yağmurun altında gün kurusu. Ben de bahçe anahtarı olsaydı koklardım. Ama bende anahtarları yok.